Dersimize hoş geldiniz. Sıfatlarla ilgili ikinci soru çözüm dersimizi işliyoruz şu anda. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Sıfatlar, tekrar ediyorum, ismin önüne gelen, ismi etkileyen, niteleyen, belirten nelerdi? Sözcük türleriydi. Şimdi arkadaşlar, bu sorumuza, birinci sorumuza bakacak olursak. Sorumuzda ne diyor? Diyor ki bu sözcüğü işaret sıfatı değildir. Şimdi unutmayın, bir kelime soruda verilmişse ilk önce ne yapacaksınız? Soruların, o sorudaki kelimelerin altlarını çizeceksiniz. Altlarını çizelim. Altlarını çizdikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Bizden ne istiyor? Sıfat değildir diyor, değil mi? Şimdi artık bunu ezberlemiş olmanız lazım. Sıfat değilse o zaman ismin önüne gelmemesi lazım. Bakalım bu konu işaret sıfatında hatırlayın hangi soruyu sormamız lazımdı, değil mi? Hangi? Hangi konu? Bu konu. Dedim ya, ekler atarak gidin. Bendeki kırgınlığın biteceğini. Arkadaşlar kırgınlık at, eki at. Hangi kırgınlık? Bu kırgınlık. Bakın cevap verdi. Hangi para? Bu para. İşaret sıfatı. Bu sözleri hak ettiğimizi düşünmüyorum. Hangi sözler? Bu sözler. Bu söz. İşaret sıfatı. Peki C'de ne var? Bunun hemen önünde zamir gelmiş. Bu benim sana vereceğim son şanstı. Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorsanız dahi şunu düşünün. Bu benim sana vereceğim son şanstı. Bu dediği ne? Bir ismin yerine geçmiş değil mi? Anlatmak istediği bir şeyin yerine geçmiş. O zaman yerine geçmiş olan bu kelimeler nedir biliyor musunuz? Zamirdir. Zamir. O yüzden arkadaşlar burası zamir, diğerlerinin hepsi işaret sıfatı. Çok basit bir yol. Altını çiz, ondan sonra isim mi gelmiş, gelmemiş mi? Peki geldik ikinci sorumuza, yani 10. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sıfatın yapısı? Arkadaşlar yapı dediğinde 3 şey anlaşılacak. Bakın tür ayrıdır, görev ayrıdır, yapı ayrıdır. Yapı denince 3 şey anlaşılacak. Basit, türemiş, birleşik. Basit ek almayacak.
Özellikle yapım eki zaten. Yapım eki almaması lazım. Türemiş yapım eki alması lazım. Arkadaşlar birleşik biliyorsunuz zaten en az iki sözcükten oluşması lazım. Şimdi geldiğimizde sıcak ilgi. Nasıl ilgi? Sıcak ilgi sıfattır. Sıcak kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? Kök yok. Değil mi? O zaman kendisi. O zaman burası basit oldu. Peki söz konusu ressamın ilk kişisel sergisi. Nasıl sergi? Kişisel sergi. Peki arkadaşlar kişisel ek aldı mı? Yapım eki. Değil mi? Yapım eki bu. Peki bu çiçekli perdeler. Nasıl perde? Çiçekli perde. Ek aldı mı arkadaşlar? Aldı. Ne oldu bu? Yapım eki oldu. Yani yapım eki alanlar nedir arkadaşlar? Türemiştir. Geldik burada. Saymaktan saygı, saygıdan saygısız, saygısızca. Arkadaşlar 3 tane ek var. Nur alen nur. Yani tamamı zaten değil mi? 3 tane ek almışsa hayda hayda türemiş diyeceğiz biz buna. Türemiş. Yani yapım eki aldı. İkinci hafta. Arkadaşlar 2 ek aldı mı? Aldı. Nedir bu? Yapım eki. Peki arkadaşlar yapım eki alanlar neydi? Türemiş. Almayan neydi? Basit. O zaman doğru cevabımız hangisi oldu? Arkadaşlar doğru cevabımız A oldu. Neden? Çünkü basit herhangi bir ek almamış arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Diğer sorumuza geldik. Arkadaşlar soru şu. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili belgisiz sıfat, altı çizili sözcük belgisiz sıfat değildir. Ne yapacağız? Şimdi sıfat neydi? Tekrar hatırlayalım. Arkadaşlar bunları hatırlayın ki soruyu çözerken ilk önce hatırlayın, sonra soruya dönün. Şimdi sıfat olabilmesi için ne olması lazım? İsim ve isim soylu sözcüklerin önüne gelmesi lazım. Bakıyoruz. Hiçbir şey, birçok tekne, bir şey, hepimiz duyduk, her şey. Sanki duyar gibi oldun. Doğru cevabı hemen söylediğiniz gibi. Değil mi? Hangisi? D şıkkı. Aferin size. D şıkkı. Şimdi burada bir iki tabii pratik bilgi vereyim ben size. Arkadaşlar şu kelimeyi hatırlayın. Gördüğünüz her yerde belgisiz Sıfat vardır demiştik. Arkadaşlar her kelimesi her zaman belgisiz sıfattır. Bu bir. Şey kelimesi her zaman belgisiz zamirdir. Her zaman bize yetişen bir kelime değil mi? Şey kelimesi. Unuturuz. Hele o şeyi ver bana. Hele şeyi getir. Şeyi çözdün mü? Şey geldi mi? İşte o arkadaşlar kullandığınız şey her zaman belgisiz zamirdir. Belgisiz zamir. Bundan sonraki konumuz zamirler. Tabii testlerimizi bitiriyoruz. Arkadaşlar hiçbir kelimesi ek almadığı sürece her zaman belgisiz sıfattır. Her zaman. Kural. Birçok kelimesi ek almadığı sürece her zaman belgisiz sıfattır ve bunlar her zaman bitişik yazılır, yazım yanlışında karşınıza çıkar. Hiçbir kelimesi ve birçok kelimesi her zaman bitişik yazılır. Ayrı yazılmaz. Evet. Peki diyeceksiniz ki hocam ya buradaki hepimiz kelimesi ne? Öyle değil mi? Hepimiz kelimesi ne? Arkadaşlar hepimiz kelimesi her zaman belgisiz zamirdir. Zamirler konusunda bu pratik bilgiyi ben size vereceğim. Hangi kelimeler her zaman belgisiz zamirdir? Hepimiz kelimesi her zaman belgisiz zamirdir. Evet. Bu bilgilerden sonra arkadaşlar geldik kaçıncı sorumuza? 12. sorumuza. Şimdi soruda ne diyor? İlk önce bir kelime, bir cümle vermiş. Ne cümlesi? Gelen gideni aratır. Diyor ki bu cümledeki gelen kelimesi sözcüğü sıfat olduğu halde ad olarak kullanılmıştır. Arkadaşlar üniversite sınavından benzer sorular var. ÖSYM benzer sorular sormuş. Şimdi bizde burada neyi soruyor bize? Arkadaşlar adlaşmış sıfatı soruyor. Hatırlayın, yaşlı insanlar yaşlılar demiştik değil mi? Soğuk havalar soğuklar demiştik. Tembel insanlar tembeller demiştik. Nitelik bildiren sözcük tek başına kullanılınca adlaşır. Tabi bu arada siz hemen soruya bakıyorsunuz. Soruyu bulmak için acaba hangisidir diye. Görmüyor değilim ha, görüyorum. Peki bakalım şimdi. Hangisinde isim düşmüş bir kelime var? Akan suya inanma, eloğluna güvenme. Burada herhangi bir şey göremedim çünkü akan su sıfat tamlaması burada zaten. Abanın kadri yağmurda bilinir. Nitelik bildiren sözcük yok burada. Acele işe şeytan karışır. Nitelik bildiren sözcük acele. Ama acele iş, akan su. Arkadaşlar isim düşmemiş burada.
Aç aman bilmez, çocuk zaman bilmez. Sanki burada bir şey var gibi. Noktayı koy, aşağı in. Fazla durma. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Ağaca çıkan keçi, dala bakan oğlak. Arkadaşlar nasıl oğlak, nasıl keçi? Ama burada tamlama. Peki geldik tekrar buraya. Bunları da bulamadık. Geldik buraya. Hangi kelime sizce adlaşmış sıfat? İyi bir bakın bakalım. Zaten orada altı üstü altı kelime var. Hangisi olabilir? Evet. Bazılarınız buldu. Hocam aç insan dedi. Duydum. Aferin. Çok güzel. Aç kişi, aç insan, aman bilmez. Bakın ne oldu? Bunlar düştü. Nitelik bildiren sözcük tek başına kullanıldı. İşte arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Adlaşmış sıfat diyoruz. Adlaşmış sıfat. Anladık mı? Güzel. Şimdi bu soruya bakacak olursak. Bu soruda ne diyor? Aşağıdakilerin hangisinde sıfat tamlaması kullanılmamış? Arkadaşlar artık sıfat tamlamalarını değil mi? Oturttunuz gibi. Peki A şıkkında hangi sözcük veya sözcük grubu sıfat tamlaması arkadaşlar? Hangisi? Bakın bakalım. Evet. Bak hemen bulanlar oldu. Öyle işler. Nasıl işler? Öyle. Hangi işler? Öyle işler. Güzel. Peki B'de var mı? O bana arkadaşımın doğum günü hediyesidir. Var mı burada? Kalsın dediniz sanki. Yumuşak huylu. Arkadaşlar soruda unutmayın. Bulamazsanız hemen geçin. Çok zaman kaybetmeyin orada. Zaman kaybı her zaman kötüdür. Zaman kaybı olmaması lazım. Yumuşak huylu arkadaş. Nasıl arkadaş? Yumuşak huylu arkadaş. Arkadaş isim mi? Nasıl arkadaş? Arkadaşlar niteleme sıfatı. Kurallı birleşik sıfatta hatırlayın. Yumuşak huylu. Hani bundan önceki dersimizde gördük ya. Birleşik sıfatlar vardı. Peki. D şıkkına geldik. Önümüzdeki dönemde bunlara yeniler de eklenecek. Arkadaşlar burada bir hatırlatma yapayım ben size. Hatırlatmayı hatırladınız mı? Yapmadan hatırladınız mı? Bir iki kişi sanki hatırladı gibi. Hangisi? Şuradaki dekidaki.
Hatırlayın. Demiştim ki deki daki işaret sıfatlarını açın. O işaret sıfatlarında arkadaşlar bunu anlattım ben size. Deki daki. Arkadaşlar işaret sıfatı yapar. Önümüzdeki dönem. Hangi dönem? Önümüzdeki dönem. İşaret sıfatı. İşaret sıfatı. Burada var. Burada gördüm. Şurada gördüm. Şimdi buraya geldik. Şimdi burada hemen şunu demeniz lazım. Hocam şu kelime. Hangi kelime? Biraz önce anlattım ben size. Şu kelimeyi gördüğünüz her yerde belgisiz sıfat vardır dedim. Hangisi o? Aferin size. Hangi kelimesi? Her kelimesi pardon. Her kelimesi her zaman belgisiz sıfattır. Arkadaşlar <coughs> bunu gördüğünüz her yerde belgisiz sıfat vardır. Şöyle her, bak her, her arkadaşlar bu kelimeyi özellikle üzerine basa basa gösteriyorum. Bu kelime belgisiz sıfattır. Her zaman. <coughs> Geldik buraya. O arkadaşlar işaret zamiri, çünkü insan dışı varlığı kastediyor. Ben, bana değişmiyor kişi zamiri. Arkadaşımın doğum günü hediyesi. Zincirleme isim tamlaması. Arkadaşlar burada sıfat yok, sıfat. Burada sıfat yok. Orada zincirleme isim tamlaması var. Arkadaşımın doğum günü hediyesi. Zincirleme isim tamlaması. Arkadaşlar doğru cevabımız neymiş? Buymuş. Neyi hatırlayacağız burada? 1. Deki dakiye dikkat edin. Bu 1. Her kelimesine dikkat edin. 2. Bunlara dikkat ediyoruz. Peki soru şu. Diyor ki hatırlayın, özellikle şeyi anlatırken, pekiştirme sıfatları anlatırken pekiştirme sıfatlarını tekrar izleyin arkadaşlar. Tekrar izleyin. Pekiştirme sıfatlarını anlatırken ne demiştim? Dedim ki bunun iki tür sorusu var. Birincisi görev yönünden sorduğu zaman sıfat mı, zarf mı, isim mi ona bakacaksınız. İkincisi yapılışı yönüyle farklıdır dediği zaman ünsüz türemesi mi sadece yoksa ünlü ünsüz türemesi ikisi birlikte mi? Hatırladınız mı orayı? Hatırlamadınızsa tekrar izleyin. Peki soruda ne diyor? Soruda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu tanıma uymayan bir pekiştirme, uymayan ikinci bölüm. Görevi sormuyor. Anlamını soruyor. Ne demiş burada? Kimi niteleme sıfatlarını pekiştirmek için sıfatın ilk sesli harfine kadar olan kısmına PRSM ekleri getirilir. Hatırlayın. Mavi ilk ünlüye kadar aldım, ekledim mavi.
Bunu soruyor bizden. Diyor ki pekiştirmeler, kimi pekiştirmeler böyle yapılır. Ha, bu tanıma uymayan. O zaman ne yapacağım? Pekiştirilmiş sözcüklerin altlarını çizeceğim. Taptaze, karma karışık, ıpıssız, apak, bomboş. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ne yapacağım? Bakın burada kelimenin ilk seslisi şu mu? Ta. Yazmışız mı? Yazmışız. Araya P gelmiş mi? Gelmiş. Bu kuralımıza uyar. Şu kuralımıza uydu. Geldik buraya. Issız kelimesi. İlk ünlüye kadar arkadaşlar, ilk hece değil ha. İlk ünlüye kadar. Aldık mı? Almışız. Sonra PRSM eklerinden birini getirmiş miyiz? Getirmişiz. Sonra kelimenin tamamını yazmışız mı? Yazmışız. Arkadaşlar bu kuralımıza uydu. Apak kelimesi ak kelimesinden geliyor değil mi? İlk ünlüye kadar aldım. Aldım mı? Aldım. PRSM eklerinden birini getirdim mi? Ünsüzlerinden getirdim. Kelimenin tamamını yazdım mı? Yazdım. Bu da oldu mu? Oldu. <coughs> Geldik bomboş. Boş kelimesinin ilk ünlüsüne kadar aldım mı? Aldım. PRSM ünsüzlerinden birini getirdim mi? Getirdim. Tamamını yazdım mı? Yazdım. Arkadaşlar bunların tamamı neye uyar? Bu açıklamaya uyar. Peki karma karışık kelimesi. Karışık kelimesi değil mi? Karışık kelimesinden yapılmış bu. Karışık kelimesinde ilk ünlüye kadar aldım mı? Aldım. Peki sonra ne var? Bak arada kalanlara bakın. Arada R var, M var, A var. Halbuki burada sadece diyor ki bunlar gelmesi lazım. Ha bu gelmiş. Peki bunlar ne? İşte kurala aykırılık bu. Kurala aykırı olan, mesela hatırlayın, sapasağlam demiştim. Arkadaşlar sapasağlam kelimesinde de ünsüz ve ünlü türemesi vardı. Sapsağlam deseydim bu kurala uyardı. Ama sapasağlam dediğinde yapyalnız desem bu kurala uyar ama yapayalnız desem bu kurala uymaz. Ha, anladık mı mantığı? İki tür soru. Burada görevce deseydi bunda sıfat olup olmadığına bakacaktım. Yapılışı yönüyle farklıdır dediğinde, bu tanıma uymayan dediği zaman aslında onu soruyor bizden. Yapılışı yönüyle farklı. İşte arkadaşlar şurada olduğu gibi. Peki. Geldik Diğer sorumuza. Diğer sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Evet, şöyle bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük hem belirtme hem niteleme sıfatı almıştır? Bundan önce benzer bir soruyu çözdük sizinle. Sınavda da böyle soru çıkmış. ÖSYM bu tarzda soruları geçmiş yıllarda sormuş. Son yıllarda sormamış. Ama şu anlama gelmiyor. Sorulmayacak anlamına gelmiyor. Belki bu sene sorabilir. Veya seneye sorabilir. Ama sormuş. Peki arkadaşlar ne yapacağız? Sıfatları bulacağız. Arkadaşlar sıfatları bulun. Cümlenin tamamını deşmenize gerek yok. Sıfatları bulun. Bir yaşta. Mehmet'le bir yaşta olduğumuz. Aynı yaşta. Tek bir tane sıfat var. Babam o akşam tiyatroya oyun izlemeye bir beni götürdü. O akşam. Başka sıfat var mı? Hocam burada bir var. Arkadaşlar bir kelimesi sadece anlamında olunca bu edattır. Edatlar konusunda bunu anlatacağım ama bir ön hazırlık olsun. C şıkkına baktığımızda sınıfın duvarları boyanacağı için o gün, bak sıfatı buldum, bizi çağırmamışlardı. Hangi gün? O gün. Arkadaşlar işaret sıfatı. Geçmişine kapanmış toplumlar, geçmişine kapanmış toplum. Nasıl toplum? Geçmişine kapanmış toplum. Ha, niteleme sıfatı var ama belirtme sıfatı yok. Çünkü bir sözcük hem belirtme hem niteleme sıfatı almıştır diyor. Bir isim olacak. Geri kalmış toplum. Tamam. Hocam buradaki en kelimesi nedir? Arkadaşlar en kelimesi hatırlayın. Bakın şuraya yazıyorum. En her zaman miktar zarfıdır. Arkadaşlar çok önemli ha. En kelimesini özellikle vurgu yapmıştım ben. En kelimesini gördüğünüz her yerde miktar zarfı vardır, ölçü zarfı vardır. Ondan sonra derecelendirme zarfı var. En kelimesi unutmayın, en üstünlük zarfıdır. O yüzden bu sıfat olmaz. Geldik buraya. Söyleyin bakalım. Tamam. Niteleme sıfatını buldunuz. Peki belirtme sıfatı ne? Hatırladınız mı? Bazılarınız tebessüm ediyor, kafasını sallıyor. Hocam buldum buldum. Hangisi? Deki daki değil mi? Arkadaşlar deki daki işaret sıfatı yapar. İşaret sıfatı. Belirtme sıfatlar neydi? Sayı, soru, işaret, belgisiz. İşte hem belirtme hem niteleme. Hem belirtme hem niteleme. Doğru cevabımız arkadaşlar E şıkkı. Deki daki unutmayın. Aklımızda kalsın. Peki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması kullanılmıştır?
Buraya geldik. Sorumuza geldik. Sıfat tamlaması kullanılmış. <coughs> Sıfatları bulacağız. Artık şehirlerde mevsimler göze pek görünmüyor. Arkadaşlar burada sıfat var mı? Sıfat göremedim. Artık bundan sonra diyor zarftır artık kelimesi. Ondan sonra pek kelimesi miktar zarfıdır. Sıfat yok. Yalnızca üşüyor, ısınıyorsunuz. Sıfatı göremedim. Mevsimlerin renklerini göremiyor, kokularını alamıyorsunuz. Sıfat var mı? Hemen kafanızı sallıyorsunuz. Kimisi nırç diyor. Evet. Yok yani. Ne bahar bahardır şehirlerde ne de güz güzdür. Arkadaşlar bu ne ne nedir? Ne ne bağlaçtır. Değil mi? Ne aradı ne sordu, ne güldü ne ağlattı. Değil mi? Ne sevdi ne sevdirdi. Bunlar bağlaçtır. Yok. 5. Kış bile eski zaman tabloları. Şimdi zaman tabloları isim tamlamasıdır. Nasıl zaman tabloları? Eski zaman tabloları. Sıfat. Niteleme sıfatı. Bazılarınız gözden kaçırmadı. Hemen itiraz, itiraz değil de ek yapıyor. Hocam deki daki deki daki. Evet. Deki daki. Eski zaman tablolarındaki kar manzaraları. Ha buraya da sorsan arkadaşlar. Hangi kar manzaraları? Eski zaman tablolarındaki, deki, yani sıfat. Hangi tür sıfat? İşaret sıfatı. Arkadaşlar, bugün de bu kadar. Bundan sonraki dersimizde zarflarla ilgili arkadaşlar testlerimize bakacağız. Zarfları bitirmiştik çünkü. Zarflarla ilgili testimize bakacağız. Nasıl çözülecek sorular, onları tek tek burada aynen böyle bu şekilde işleyeceğiz ve size katkılar sunmaya çalışacağız. Tabii siz de ne yapacaksınız? Katkı sunacaksınız. Nasıl? Eğer abone olmamışsanız abone tuşuna basacaksınız. Beğeni tuşunu da unutmayacaksınız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.